Merhaba arkadaşlar. Beş duyu organımız var. Onlardan birisi elimiz. Elimizden her şeyi hissederiz. Kulağımızdan da her şeyi duyarız. Gözümüzden de her şeyi göreriz. Burnumuzdan da çiçekleri koklarız. Ağzımızdan da annemizin yaptığı tatlı şeyleri tatarız. Kırmızı olan yer acı, mavi olan yerler de çok ekşi.
Ekşi.
Mor olan yerlerde tuzlu, pembe olan yerde tatlı.